1 Ekim'den itibaren çarşamba akşamları online Dao buluşmalarımız olacak. Önce Dao De Jing'in bir bölümünün farklı çevirilerini okuyacağım. Ardından bu çevirilerin bizi nasıl etkilediğini, neleri fark ettirdiğini konuşacağız. Buluşmamızın son bölümünde de meditasyon, şifa veya enerji çalışması olacak. Daodejing ya da Tao Te Ching, M.Ö. 6. yüzyılda yazıldığı tahmin edilen bir bilgelik kitabıdır. Daocu veya Taocu düşüncenin en önemli kaynağı olan bu kitabın Çinli bilge Lao Tzu tarafından yazıldığı söylense de gerçekte kimin veya kimlerin ne zaman yazdığını tam olarak bilmiyoruz. Dao ya da Tao, evrenin temel yasası, doğal akışı, yolu. De, erdem, güç, doğaya uygun yaşam. Jing de kitap olarak çevrilebilir. Dolayısıyla bu kitap genellikle Yol ve Erdem kitabı olarak çevrilir. Daodejing toplam 81 bölümden oluşur. Kısa, şiirsel, mistik ve sembolik bir dille yazılmıştır. Yoruma açık ve ezber bozucu bir kitaptır. Toplumun hiyerarşik ve kuralcı yapısı yerine doğanın yolunu anlatır. Tai Chi, Çigong, geleneksel Çin tıbbı, Fengshui ve Çin kültürünü derinden etkilemiş bu kitap, Daocu düşüncenin en güzel özetidir. Birçok batılı filozof, mistik, lider, sanatçı da bu kitaptan etkilenmiştir. 1 Ekim Çarşamba akşamı Dao De Jing'in ilk bölümünün farklı çevirilerini okuyarak Dao buluşmalarımızı başlatacağız. Örnek bir çeviriyi burada paylaşıyorum. Çarşamba akşamı diğer çevirilerini ve kendi yorumlarımızı paylaşıp ardından meditatif bir çalışma yapacağız. Söylenebilen Dao, gerçek Dao değildir. Adlandırılabilen ad, gerçek ad değildir. İsimlendirilmeyen göğün ve yerin kaynağıdır. İsimlendirilen 10.000 şeyin anasıdır. Arzusuz olan özü görür, arzulu olan yüzü görür. Bu ikisi aynı kaynaktan doğar ama farklı adlar alır. İkisine birden gizem denir. Gizem içinde gizem, tüm derinliğin kapısı.